Anne, ben boşanmak istiyorum.
Kızım saçmalama, nasıl olacak o iş?
Anne, bana neler yapıyor görmüyor musun?
E ne var? Erkektir yapar, görme kızım.
Anne, neyini görmeyeyim? Fiziksel şiddet var, psikolojik şiddet var, aldatma var, kumar var. Neler neler yapıyor ya, ben bunların hangi birini görmeyeyim?
Kızım hepimizi aldattılar, görmezden geldik. Hepsi zamanında neler yaptı sen biliyorsun.
Anne, sen demiyor muydun ben siz olmasaydınız babandan boşanırdım diye? E şimdi ben aynı şeyleri yaşıyorum. Benim çocuğum yok ve ayrılmak istiyorum. Neden desteklemiyorsun bunu?
E kızım ben boşandım mı? Evlilik bu zaten. Hepimiz yaşadık. Normal kızım böyle şeyler.
Hayır. Maalesef böyle şeyler normal değil. Bizden bir üst kuşak böyle şeyleri normal zannediyordu. Çünkü onlar hayatta kalmayla yaşamayı aynı zannediyorlardı. Oysa ki hayatta kalmak başka bir şeydir, yaşamak başka bir şeydir. Yaşamak içinse bazen sınırları çok net çekmek ve sorumluluğu da bazen tek başına üzerinize almak gerekir. Bunu unutmayın.